Merhabalar, bugün Elif Su'yla beraber Among Us'ta impostor olmaya çalışacağız. Kazanmaya çalışacağız. İnşallah güzel bir video olur.
Evet.
Evet, birilerinin katılması için bekliyoruz. Evet, başlıyoruz. 8 kişi var. Sadece Elif Su'yla biz birbirimizi tanıyoruz. Başkasını tanımıyoruz. Ah be. Ne yapıyor bu? Ha, bunları görebiliyorum. Tamam, görev yapmam lazım. Görevim varmış burada benim. Şöyle. İlk defa da 10 görev mi yapmışım? Neyse. Download. Sanki burada kesilecekmişim gibi hissettim. Hayır. Herkes yaşıyor. Şöyle upload. Bu görevler çok sürüyor zaman olarak ya. Bu görev yok. Elektrikte olmaz mı? Wow! Elektrikte buldum dedi.
Kişi.
Şu an kime vereceğimi bilmiyorum.
Evet. Yani bence desek daha mantıklı olur.
Evet, millet birbirine veriyor.
Çünkü bence mantıklı. Öldüreni de bilmiyoruz. Ne?
Ben atla verdim. Ben geçtim. Bananayla, yani muz rengiyle kırmızı şüpheli diyorlar. Ben atladım. Kimse atılmadı.
Ben de atladım.
Evet. Elif Su'dan da şüphelendiler. Şimdi orası kritik.
Şimdi burada görevim varmış. Bu görev hep geliyor niyeyse. Kabul edildi. Bakayım ölen yok. Gelinsenize. Gel sen de gel. Aha biri kesildi orada.
O evet.
Biri orada doğrandı.
Ben birisi ölmüş. Şef. Ben değilim. Bence Arap.
Mavi elektrikte kesti. Kimi kesmiş? Şefi kesmiş. Şef adama yapılır mı bu ya?
Ben gitmiştim sonra mavi gördüm.
Elsu oy ver hadi. Kimi düşünüyorsan.
Bence mavi.
Kimin olduğunu düşünüyorsan.
Maviye ver.
Tamam ver o zaman maviye. Mavi 2 oy. Kırmızı 2 oy. Bu 2 oy.
İki oy. Ne?
Kimse atılmadı yine ya. Çok sıkıcı geçiyor oyun. Bir de
Ya impostor var hala.
keşke 10 kişi girseydik. Neyse. Bakayım görevlerime. Kafeteryada görevim varmış benim.
Ay.
Ben fark etmedim. Sen arkamdan geliyorsun, beni şüphelendiriyorsun.
Oh.
Niye bastı?
Ne için?
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niye çıktım?
What? Red.
Kırmızıya veriyorum. Tamam, kırmızıya verelim. Elsu senden de şüpheleniyorum. Sen de olabilirsin. Ama bulamadıysak sıkıntı. Elsu kime vereceksin?
Ben.
Atlıyorsun. Elsu'dan şüpheleniyorum ben. Elsu'dan fena halde şüpheleniyorum. Herkes kırmızıyı attı. Kırmızıyı attık. Bakalım. Elifsu? Elifsu şüphelisin.
Neyse ben görevleri yapmaya devam ediyorum. Elektrikte görevim var.
Kaldı.
Elektrik ay. Rapor verildi ama gitmeyeceğim. Birileri yapar sonuçta. Ya kapandı. Siz ciddi misiniz ya? Kimse mi gitmiyor?
Ben
Sonunda yapmışlar ya.
zaten
Bakayım. Giden var mı? Giden yok. 4 kişi duruyoruz. Bakayım görevim. Ya ta nerede görev vermişsin bana? Elektrik nerede? Ora nerede? Dur. Şöyle yapayım göreve. Görev niye bu kadar az görev? Kimse yapmıyor mu bu görevleri? Bir tek ben mi yapıyorum yani? Bir tane aynı görevden yaptım ya. Hı. Elsu beni keseceğinden korkuyorum. Hadi hadi kes. Hadi kes beni. Hadi kes beni. Hadi kes beni. Mavinin gözünün önünde kesti. Mavinin gözünün önünde kesti beni. <laughs> Yakalandın bu sefer Elsu. Elsu sana noob diyorlar. Sana sen oyunu bilmediğini söylüyor burada kırmızı. Senin ortağındı çünkü kırmızı. Sen de işte kahverengiye mi verdin en alakasız adamı? Ve <laughs>
Diyorum.
tamam.
Ha? Ha?
Niye olayım ki?
Sanki impostermış gibi. Veya crewmate'in öyle işi var.
Heh, sen biliyorsun işte.
Ben 1000 kere oldum abi ya. Çok oynamıyorsun ondan. Ben oyunun prosuyum.
Yo, Tamam, buraya gireyim. Doldurdum içini.
Ya kart
Bir sürü görev var ya. Bilerek görevleri az yapmıştım. Biri var mı burada?
ya neden kırmızı yanıyorsun?
Kimse öldürmemiş.
Tamam, yeşil yandı. Oo.
Topladı herkes.
Aa.
Andrilmia Andrilma öldürülmüş. Bu da herkes İngilizce konuşuyor. Bunun nece konuştuğunu bilmiyor.
Bence bak.
Sunucuya niyeyse Çinli doldu.
Ben abime
3 kişi arka arkaya ne oldu yazdık. Yani ben geçtim.
bence şu sarı, açık sarı benim rengimi çaldı biraz da.
Ben atladım. Herkes başkasına oy vermiş.
Ben imposter mıyım cidden?
Herkes
<laughs> Olamam bakın. Bana bir daha verirsin.
tamam. Şimdi aşağıda bir görevim varmış.
Abi bana verirsin. Benim görevimi yönlendiriyormuş ya ben. He, bu görev bitti.
Şimdi gidip bir de alttaki şeyi dolduracağız benzin. Oo.
Elektrikte görev bitirdiğinden
Üçüncü elde de impostor olmazsam bırakacağım. Bu ne?
bence 4 el falan oynayabiliriz.
Bu bir şey değilmiş.
Yok kaç.
Bakayım. Burada görevim var mı benim? Varmış. Tabii.
Elektrik gitti. Ben elektriğe gidiyorum.
Elektrikte kesin biri ölecek.
Ben mi öleceğim ya?
Hissettim, hissettim.
Ben mi öleceğim ya? Ha tamam.
Oh, kimse kesmedi burada. Beni.
Of.
Mor, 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 mor.
İşte. Ben öleceğim. Ben. Abi sen değilsin değil mi?
<laughs>
Gerçekten. Beni kesecek miydin? Yeah!
Kimmiş?
Ben de.
Öf. Yine mi ya?
Tamam.
Bundan sonra son bir kez daha giriyorum.
Tamam. Gireriz bir tane daha. Olursun abi. Ben de görevimi yapayım şurada. Ya buraya niye görev yapıyorlar?
Görevim yokmuş ya burada. Bilerek buraya geldim. Görevim yokmuş burada. Benim nerede? En aşağıda görevim var.
Abi dondum ya. Benim
Elif Su gelme, beni keseceksin değil mi? Orada görev yok Elif Su. Elif Su aşağıda görev yok. O aşağıda görev yok, Elif Su katil. Hayır. Kilitlendi. Orada biri öldü. Kim öldü? Weapon right top.
Abi sen de olabilirsin çünkü sen nasıl görüyorsun beni?
It's blue. Evet, maviye verdik. Sağ üstte buldum dedim. Sonra mavi dedim çünkü oradan geliyor dedim. Ve impostor. Tamam.
Imposter.
Bir kişi kaldı.
Ama o da sabotaj yapabilir. Sabotaj. Mesela yapabilir.
Ben direkt upload görevini yapayım. Yapar birileri mutlaka. Pembeyi gördüm. Pembe yaptı. Bu pembe yaptı. Pembe yaptı şu an. Çok hızlı yaptım. Tamam, kabul edildi.
Kabul ettim.
Bakayım sonraki görevim neredeymiş? Storage diyor. Storage şuradan gidebilirim. Gidemezmiş. Birinin gelmesini bekliyorum da şurada görevi yapayım. Yine aynı sabotaj verildi.
Alttaki yapmışlar. Tamam.
Ben ventler arası, havalandırmalar arası takılıyorum ama millet bana oy vermiyor. Niye olduğu hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Herhalde oyunu iyi biliyorlar. Daha önce yaptığımda çünkü ki herkes bana oy veriyordu.
Şüpheli. Yanımdan geçen şüphelen. Ha, buna basınca galiba report veremiyorum. Vent'e giremiyorum. Bunu çözmem gerek. Ne yapacağım ki? Nasıl yapılıyor bu görev ya? Suyla aynı olacak şekilde ayarlamam gerekiyor galiba. Bilmiyorum bunun nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ha, çözülmüş çünkü. Yani şurada bir görevim varmış. Hemen şuranın üstünden ben geçebilirim oraya. Elsu bak. Herkes etrafımda da. Herkes gördü benim impostor olmadığımı. Bunda çıkmıyor.
He?
Bu yapmıyor görevi.
Basma, görevi yok o zaman. Benim de görevim.
Azıcık bir görev şeyi kaldı. Onu da kimse yapmıyor ya. Elsu senin görevin kaldı.
Yok. Benim de kalmadı.
O zaman birini yakalamamız lazım artık. Oh, görevler bitti ya. Kimmiş onu da göremedim.
Evet.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Bu sefer de olmazsa bu turda bitince yine mi ya?
Ben de bu sefer.
Kafayı yiyeceğim.
Oo, bu sefer ben bir şey yapabiliyorum.
Neyse videoyu burada bitirelim.
Evet arkadaşlar.
Elsu gel yukarı gel.
Tamam ben crewmate olduğumu göstereyim.
Ya neyse.
Sana
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
crewmate olduğumu.